Ezanlarımızı susturamayacaksınız. Bu ülkeye diz çöktüremeyeceksiniz. Bu halka boyunduruk vuramayacaksınız.
Bana doğru uçuyordu. Otuz kuş, kanat sesleri vücuduma dokunan ve kanatlarında kan, sala sesi, gökleri yırtan muhteşem bir koku, gül mü leylak mı? İçime yayılan ve Çukurkuyu'nun gökyüzü masmavi, bulutsuz, sessiz. Gökyüzündeyim. Ama artık kimse beni tutmuyor baba. Uçuyorum ve onlardan hızlıyım. Meğer ben şehit olmuşum. Yalnız değilim burada. Yine ordudayım. Şehitler ordusunda. Baba ne oldu biliyor musun? Peygamber alınlarımızdan öptü. Şehitlere buyurdu ki kardeşlerinizi tebrik edin. Çünkü bunlar benim garip şehitlerimdir. Sizler düşmanla savaşırken şehit oldunuz. Bunlarsa kardeş bildikleri hainlerle savaştı. Sizlerin silahları vardı ama
Allah! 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 Ya Mevla.